Adı Oğuz'dan gelen ozanlarımız var. Bunların en iyilerinden biri de Hilmi Şahballı. Kadim dostumuz yarım asırdan beri sözüyle, sazıyla milleti uyandırmaya çalışır. Allah'ın verdiği akılla, bilgiyle, hünerle sizlere diyeceğini der. Tutarsınız, tutmazsınız ama diyeceğini demeye devam eder. Hilmi Şahballı bugün Türk yurdu, Yörük yurdu, Isparta, Sütçüler, Kesme köyünde konser verecek. Hoş geldin bu Yörük yurduna.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi <clears throat> insan olmakla, insanoğlu olmakla insan olmak ayrı şeylerdir. Yani insan olmak Allah'ın övgüsüne mazhar olmuş. Ben ayı, güneşi, yıldızları, melekleri, kainatı Hazreti Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine kullarımın emrine verdim diyen kainatın sahibine önce şükrederek, şükür ya Rabbi diyerek birkaç kelam edelim burada. Selam olsun yüce Türk milletine. Tüm dertlere deva bulmamız lazım. Sevgi, barış, hoşgörüyle el ele derhal bir araya gelmemiz lazım. Kürdü, Alevisi, Türkmeni, Lazı, hepimiz bir evin oğlu kızı. Kimse farklı farklı görmesin bizi, kenetlenip birlik olmamız lazım. Ortası, kenarı, sağcı, solcusu. Tüm hepimiz bir geminin yolcusu. Düşmanlar sinsice kurmuşlar pusu, birlikte batarız bilmemiz lazım. İlmi nakış nakış dokumalıyız. Her fırsatta bol bol okumalıyız. İlimde, kültürde tek olmalıyız. Cehaleti kökten silmemiz lazım. Kabuslu geçiyor uykularımız, endişeli büyür çocuklarımız. Cehennemi yaşar komşularımız, sıra bize gelir bilmemiz lazım. Onun için tedbir almamız lazım. Evet.
Diyeceğin gene dedin.
Evet.
İster tutsunlar, ister tutmasınlar.
Evet.
Türk milletini Çin'in hani böl parçala yut diye hep anlatılırdı çocukluğumuzda.
Evet.
Sağcı solcu, huncu buncu yöresine, boyuna, soyuna, ırkına göre hep ayırıyorlar, ayırıyorlar. Biz de birleşsin diye uğraşıyoruz da bizi birleştiren bağlar kim koparıyor? Bu bir Türkiye'nin aleyhinde çalışan bir gruplar mı var?
Bunu yani iç ve dış düşmanlarımız yıllarca var, olmaya da devam edecek. Sadece biz akıllı olacağız. Şimdi ben burada insanlara birkaç kelam etmek istiyorum. Anadolu, hazır ol, hazır, hazır ol. Milli birlik zamanı. Senaryoda böyle rol. Milli birlik zamanı. Ortak akılın yolu, birleşsin sağı solu. Şahlansın Anadolu, milli birlik zamanı. Şehitler düştü dile, Türk milleti el ele. Her taraf Çanakkale. Milli birlik zamanı. Sevgili kardeşlerim, ben Kudüs'ü <clears throat> küçük bir çocuğa, 5 yaşında bir çocuğa benzetiyorum. Kocaman kocaman adamlar, o vuruyor ona düşürüyor, o vuruyor ona düşürüyor. Ve o çocuk diyor ki, abim gelsin ben size yapacağı biliyorum. Onun abisi kim biliyor musunuz? Onun abisi Türkiye, Türk milleti, Türk toplumu. Hiç kimse kimsenin bayrağını öpüp başına koymaz. Ama 16 Türk devletinde Türk bayrağını öpüp, Kur'an-ı Kerim'i öpüp başına koyan binlerce ahıskalı gelinler var, binlerce analarımız, bacılarımız var. Onun için biz millet olarak Türk İslam davasında anlı secdeye gelen milletlerle birlik olup bu karşımıza çıkan Trump'ıydı, İsrail'iydi, ötekiydi, berikiydi, bu güç işi. Güçlü biz bir araya birlik ve beraberliğimizi sağladığımız zaman hiç kimse öte git kaşığın altında gözün var diyemezler. Zaten de diyemezler. Allah'ın izniyle hiçbir şey de yapamazlar. Bir şeyden de çekinmeyin, korkmayın. Allah'ın izniyle dünyada bize ters düşenleri dize getireceğiz Allah'ın izniyle.
Tabii bütün bunları yaparken de dışa muhtaç olmamak lazım. El kapısına muhtaç olmamak lazım.
Kesinlikle.
Atatürk'ün gösterdiği hedefte tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız içinde üretmek, çalışmak lazım. Türkiye bir üretim, çalışma seferberliği başlatması gerekmez mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi benim yeni bir eser yazıyorum şu anda işte. Biz büyüklerimize, ozanlarımız olarak, memleketin ozanları olarak nasıl ki birlik beraberlik mesajları verip türküler söylüyorsak, şimdi diyeceğiz ki 80 ilde, her ilde birer ikişer tane fabrikalar yaparak, fabrika bacası tütsün diyorum diye bir eserle inşallah başlayacağım.
Nuh peygamberin oğlu Yafes. Onun evladı Türk.
Onun evladı Karahan. Onun evladı Oğuzhan. Oğuzhan'ın 6 evladı var. Üç oklar, bozoklar. Yerin göğün adı verildi. Ondan türeyen 24 Oğuz boyunun evlatları. Gecemize hoş geldiniz. Güller bölgesi. Otu kekik, kuşu keklik olan Isparta, Sütçüler, Kesme Köyü Kekik ve Gül Festivali'ne hoş geldiniz. Bu güzel geceyi Kesme Köyü Kültür Eğitim Derneği Başkanı Recep Gürdal, yönetim kurulu üyeleri ve köylüler imeceyle emek vererek yaptılar.
Karlı dağların ardından yara doğru yürüyorum. Yunus'un feyz aldığı yere doğru yürüyorum hey. Yunus'un feyz aldığı yere doğru yürüyorum hey. Yürüyorum. Yürüyorumu beraber söyleyelim. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Gah Atlıyım, gah yayayım, hangi derdimi sayayım? Bu alemde bir rüyayım, sıra doğru yürüyorum hey. Ben bu alemde rüyayım, sıra doğru yürüyorum hey. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Şahballı konan göçecek, dünya fani, ölüm gerçek. Kula şefaat edecek, ere doğru yürüyorum hey. Kula şefaat edecek, ere doğru yürüyorum hey. Yürüyorum, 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 yürüyorum.